Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız abone olup bana destek verebilirsiniz. Ve bu birbirinden değişik örneklerin anlatımını sırayla yapmayı planlıyorum. Bunları kaçırmamış olursunuz. Şu şekilde. Bunlar sadece birkaçı. Daha da var. Bunlar görünen tarafı. Diğerleri de buraya getirmedim şu an. Ve gelelim anlatımını yapacağım örneğe. O hangisi? Şuradaki. Bir dakika. Şöyle. Evet. Örneğimiz bu. Beyaz ip ve turuncu boncuk kullanılmış. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi onu başlayacağız. Bu şekilde düz tarafı, şu tersi. Elinizde hangi boncuk varsa beyaza uygulayabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde tülbente de aynı yaptıkları gibi şu şekilde beyaz tülbente dikebilirsiniz. İğne oyasıyla da kullanabilirsiniz. Takılarınızda, kolyelerinizde, istediğiniz yerde zevkinize göre nerede kullanmak istiyorsanız oraya yapıp monte edebilirsiniz. Geçelim şimdi yapılışına. Şu şekilde. Aslında basit bir örnek. 2-3 püf noktası var sadece boncuk yerleştirmede. Ortada 2, 4, 5 tane boncuğumuz var, görüyorsunuz şu an. Önce 5 tane boncuğu alıyorum. Şu şekilde.
Şu şekilde bağlıyorsunuz. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde her bir boncuğun arasını dolanıyorum. 5 zincirle. 1, 2, gözüküyor mu? 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 boncuğa beşer zincirden 5 gözenek mi diyelim artık. Çiçek yaprak şeklinde 5 tane olacak. Şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde. Şöyle çevirin. Çünkü bu örnek tersten yapılıyor. Zincir arka şeyde kalsın, sap kısmı arkada kalacak şekilde. Önce başladığımız yere iki tane şöyle bir boş alın. Yani şöyle göstereyim. Şu şekilde görünüyor mu? Şu şekilde iki tane yapın bundan. Çünkü bitişmesin. Yani şöyle bir mesafe kalsın. Böyle çok bitişti mi hoş durmuyor çünkü. O yüzden o mesafeyi ayarlamak için ben kullandım onun iki taneyi. Evet, şimdi örneğin boncuklarımızı yerleştirmeye başlıyoruz.
Boncuk şu şekilde. Şöyle bakın. Şuradaki boncuğun bakın. Oradan da ip, oradan da tığımı geçiriyorum. Yani 1, 2, 3 tane şu şekilde olacak. Şöyle bir kere de çıkın. Ben çıkamadım. Evet, çıktım. Şu şekilde. Bakın. Tekrar bir boncuk. Şöyle daha net. Şöyle alıyorum. Yine. Bakın iki tane. Üçüncüyü şu boncuğun şurasından. Bakın. Şuradaki ipi. Katını almışım. Bir dakika. Evet. Diğer tarafta <laughs> kalacak boncuk. Şu şekilde. Ve çıktım. Bir tane daha göstereyim size. Boncuk burada yerleşmiş şekilde, bu şekilde. Şu şekilde ipi alıyorum. Gözüküyor herhalde. Dur bir dakika. Daha sonra şu boncuğun şuradaki ipi gözüküyor mu? Tığın üstünde 3 tane ip gözükecek. 1, 2, 3. Daha sonra tekrar bu şekilde, tabii katına benim gibi almamaya gayret edin. Bakın bu şekilde olacak. Bu boncuklardan 5 tane koyuyoruz. Şimdi daha bir hızlanayım ben. 2, 4 ve son boncuk.
Şu şekilde. Evet, son boncuk. Şimdi yine iki tane şu mesafe kalsın diye koyuyoruz ve diğer yaprağa geçiyoruz. Buraya da iki tane yerleştirip bitişmesinler birbirlerine diye yapıyorum. Biraz ayrı dursunlar diye. Bu şekilde. Buraya da aynı işlemi uyguluyorum. Geliyorum. 2 3 derken hepsini tamamlamış oldum. Arka tarafta video fazla uzamasın diye. Ve şuradan da iki tane boş yapıp mesafe oluşsun diye arkadaki şu zincirimize biraz sık iğne dolayıp dal, dal yapıyoruz. 1 2 3 ve isteğe göre ben 4 tane yaptım. Uzatmak isterseniz de siz bilirsiniz. Tercih sizin. Evet hanımlar, örneğimiz bu şekildeydi. Ben biraz daha sıkı yapmışım. Normalde bu biraz gevşek. Papatya gibi duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.